Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugün Doğru Seçim programımızda Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Profesör Doktor İsmail Tokmak hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, memnun oldum.
Çok teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden iki bin yirmi üç yılında mezun olan ve şu anda aslında yine Başkent Üniversitesi'nde yüksek lisansına devam eden ve aynı zamanda Uzak Doğu temalı bir restoranda mutfak şefi olarak da görevine devam eden Berkay Yüceer bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Öğrenciler adına Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Arda Kocasaraç da bizlerle.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet hocam, gastronomi ve mutfak sanatları bölümü son yılların gerçekten çok önemli, tercih edilen bölümlerinden. Aslında tabii ki bu alana gönül, gönül vermek çok kıymetli diye düşünüyorum. Eminim e, adaylar da zaten bu süreçte bu bölümü daha yakından tanımak, görmek istiyorlar. Uygulamalara aslında daha yakından belki de şahit olmak istiyorlar. Şimdi hocam ayrıntıları konuşacağız tabii ama ben e, gastronomi ve mutfak sanatları dediğimiz zaman bölümü biraz daha yakından tanıtır mısınız bize lütfen?
Tabii ki. E, şimdi aslında Türk mutfağı dediğimiz, oradan çıkış yapmak gerekir belki. Türk mutfağı çok kadim bir mutfak. Binlerce yıllık medeniyetlerin aslında barındıran, kendi bünyesinde barındıran, onların bir şekilde birleşimi olarak ortaya çıkmış bir mutfak. Ama gastronomi bölümleri e, bu binlerce yıllık tarihle eşdeğer değil Türkiye'de. iki bin üç yılında ilk defa bu gastronomi bölümleri Türkiye'de kurulmaya başlanıyor. Bizim bölümümüz de iki bin on yedi yılında kuruldu.
Hı hı.
Ee, şu anda e, yüz on üç tane gastronomi bölümü var Türkiye'de ama e, Başkent Üniversitesi Gastronomi Bölümü olarak biz e, iki bin on yediden itibaren, kurulduğundan itibaren her zaman en üst dereceden öğrenci almaya başladık ve o şekilde de devam ediyoruz.
Ee, şimdi gastronomi interdisipliner bir alan. Yani farklı disiplinlerin birleştiği bir nokta. Tabii ki odak noktasında mutfak ve aşçılık var ama tek başına aşçılık olarak ifade etmemiz doğru olmaz. Çünkü gastronominin içerisinde turizm boyutu var, işletme yönetimi boyutu var, e, gıda mühendisliğiyle ilişkili alanlar var, beslenmeyle ilişkili alanlar var.
Evet.
Dolayısıyla farklı disiplinlerde beslenen bir alan. E, adaylarımızın şunu dikkate alması lazım bir gastronomi bölümünü tercih ederken. Gastronomi bölümünün eğitimindeki en önemli faktör uygulama imkanlarının olması. Şu anda bizim bölümümüzün e, toplamda e, on tane uygulama alanı var. Bunların yedi tanesi de uygulama e, mutfağı. Bir tane uygulama restoranımız var, iki tane laboratuvarımız var.
Hı hı.
E, yapılması planlanan okulumuz tarafından altyapısı oluşturulmuş. Ayrıca bir tane daha mutfak, yirmi kişilik bir mutfak daha yapılacak. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de bu şekilde oluşturulmuş bir eğitim mutfağı yok. Yani bütün gastronomi bölümlerinin içerisinde en geniş kapasiteli e, imkan verebilecek olan e, bölüm bizim bölümümüz. Burada bakılması gereken ikinci konu da, yani iyi bir eğitim için akademik kadro. E, Başkent Üniversitesi'nin bu anlamda da e, e, başarılı olduğunu ve önde olduğunu görebilirler. Şöyle ki her branştan, her disiplinden akademik personel var bizim bölümümüzün bünyesinde. Gıda mühendisi arkadaşlarımız var. İşletme yönetim kısmıyla, turizm boyutuyla, beslenme boyutuyla farklı alanlardan bu bölüme katkı sağlayabilecek akademisyen hocalarımız var. Ee, buradaki Türkiye'deki yaşadığımız en önemli sorunlardan bir tanesi de işin hem akademik tarafını çok iyi yapan ama aynı zamanda uygulamayı da bilen hocaları bulmakta gastronomi bölümleri zorluk çekiyorlar. Ama biz bu yönden de şanslıyız. Çünkü bizim uygulama dersi veren hocalarımızın hepsi gastronomide yüksek lisans, doktor yapmış. Kimisi doktorasının tez aşamasında, kimisi doktoraya devam ediyor. Yani gastronomi bilimini bilimsel ve akademik olarak incelerken aynı zamanda sektör tecrübeleri de olan ve uygulamayı da çok iyi yapan hocalarımız var. Tabii bu bizim için çok büyük bir kazanç. Öğrencilerimiz için de çok büyük bir kazanç. Dolayısıyla adaylarımızın değerlendirirken bizden bağımsız olarak da girip baktıklarında bu kadar geniş bir akademik kadronun olduğu, aynı zamanda bu kadar geniş tesislerin olduğu bölümleri değerlendirirken bunlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Baksınlar değil mi hocam? Çok önemli kriterler gerçekten.
Kesinlikle. Bir de biz şunu da hani ilave etmemiz gerekir. Bu da çünkü diğer bölümler açısından zaman zaman bize gelen bilgilerle bir sorun sahası. Biz öğrenciler buraya kayıt olduktan sonra her türlü malzeme, yani eğitim için kullanacakları her türlü malzeme okul tarafından karşılanıyor ve burada herhangi bir sınırlamayla da karşılaşmıyoruz. Yani işte bunu kullanmayın, bunun maliyeti yüksek diye bir sınırlamamız yok. Hocalarımız hangi yemeği yapmak istiyorlarsa, onun reçetesi neyse aynısını okul alıyor.
Değil mi hocam? Ne gerekiyorsa.
Öğrencilerimizi e, geldiklerinde bu bölümde kullanacakları bir bıçak seti hediye ediyoruz. Onların Bu bölüm için kullanacakları üniformaları gene okulumuz tarafından karşılanıyor. Bunlar önemli şeyler. Yani eğer gastronomiye gönül vermişse bir aday, bir öğrenci, e, okul seçiminde bu kriterleri dikkate alarak karşılaştırma yapmasını önemsiyoruz.
Mesleğinize dair değil mi hocam? Evet.
Onlara da bu şekilde öneriyoruz.
Önemli. Ve aslında şimdi konuşacağız tabii mezunumuzla da öğrencimizle de hocam, tanıtım günlerinde de aslında çok güzel uygulamalar yapıyorsunuz adaylar için, değil mi?
Evet. Evet.
Adaylar henüz daha bölüme başlamadan tanıtım günlerinde aslında ortamı tanımış, görmüş, yaşamış oluyorlar.
Evet. Yani biz kurulduğundan itibaren bunu uyguluyoruz. Tanıtım günleri kapsamında sadece bir karşılıklı bilgi aktarımının ötesinde o zaten var. Ama tanıtım günlerinde gelip bizim mutfaklarımızı gezen, okulumuzda bu konuyla ilgili yerinde bilgi alan adaylara birer tane davetiye veriyoruz ve tanıtım günlerinin son haftasında onlara bir tanesi pastacılıkla ilgili olmak üzere, birisi mutfakla ilgili olmak üzere iki tane workshop yapıyoruz. Bunlar tamamen e, okul tarafından e, finanse edilen ve adayların bizi daha iyi tanımaları, mutfakları görebilmeleri, uygulama dersleri nasıl yapıldığını görebilmeleri için ve karar vermelerini kolaylaştırmak amacıyla yaptığımız uygulamalardan bir tanesi.
Değil mi? Görmeleri.
Ve bunu gördükten sonra da o tanıtım e, workshop'una katılan adaylardan bazıları da mutlaka bizim bölümümüze öğrenci olarak kayıt yaptırıyor. Bir tanesi de Berkay, kendisi de zaten bahseder muhtemelen.
Tanıyalım hemen mezunumuzu. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Siz iki bin yirmi üç yılında mezun olmuşsunuz.
Evet.
Şu anda yüksek lisansınıza da devam ediyorsunuz.
Yüksek lisansıma da yani.
Yine Başkent Üniversitesi'nde. Aslında bir taraftan da öğrencilik devam ediyor.
Aynen öyle.
Ama çalışma hayatı da devam ediyor.
Aynen öyle.
Eminim kolay değil. Ama ilk olarak şunu sormak isterim. Bu bölümü alanı nasıl seçtiniz?
Ee, şu şekilde anlatabilirim. Ee, ben küçüklüğümden beri mutfakta olmayı çok seven bir insandım. Ee, ailem ne kadar benim mutfağa girmemi e, engellemeye çalışsa da ben bir şekilde bir yolunu bulup babaannemlere gidiyordum.
Öyle mi?
Orada tekrardan mutfağa girip orada kendi başıma bir şeyler deniyordum. Ee, aslında tamamen farklı bir kariyer için e, sınava hazırlanmıştım. Ben e, mühendislik için hazırlanıyordum.
Hı hı hı.
Fakat mutfağı çok sevdiğim için evet, aynen o şekilde sınav günü tamamen gastronomi alanına yönelik e, soruları çözerek yüzde yirmi beş burslu olarak Başkent Üniversitesi'nde gastronomi bölümünü kazandım.
Ama gönlünüzde hep bir mutfak aşkı mı vardı?
E, fakat bölümü çok sevdiğim için derslerimi de e, çok severek işliyordum.
Hı hı.
E, başarı bursu kazandım. E, bölümü de iki bin yirmi üç yılında üçüncülük olarak, üçüncü olarak bitirmiştim.
Ne güzel, ne güzel. Bu tür fırsatların da olması değil mi hocam?
Tabii ki.
Adaylar için önemli gerçekten.
Evet. E, bölüme girerken de sizin de bahsettiğiniz gibi, hocamın da bahsettiği gibi e, tanıtım workshopları oluyordu. Ben de evet katıldım.
Katıldınız mı?
Ha, e, Gamze hocamın eşliğinde yapılmıştı.
Hı hı.
Dünya mutfağı temalı bir workshop yapılmıştı.
Ne hissetmiştiniz?
İlk girdiğimde çok değişik bir ortam olarak gördüm. Böyle e, istasyonlarda herkes kendi e, önlüklerimiz dağıtıldı Başkent Üniversitesi tarafından. Onları giydiğimde dedim ki tamam, bu bölümde olmam gerekiyor benim.
O gün karar vermiştim zaten. Hemen başvurumu yapmam lazım demiştim. Sınavı buna yönelik çözmem gerekiyor diye düşünmüştüm. Çok farklı bir atmosfer. Hani sevenler için gerçekten çok e, güzel çalışabileceğiniz, arkadaşlarınızla birlikte aynı istasyonlarda e, birlikte yemek yapabileceğiniz bir ortam.
Evet.
Bunu görünce gerçekten ben de e, dedim ki tamam, doğru yerdeyim. Bu şekilde ilerledi. Hala da devam ediyorum.
Hı hı. Bugün hem mezunumuz hem öğrencimiz sevgili izleyiciler şef önlükleriyle <laughs> stüdyomuzdalar. Ne kadar da güzel. Aslında mesleği yansıtan önemli bir, değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, tabii formanız, üniformanız. Şimdi aslında şunu sormak isterim. Öğrencilik hayatı hızlı geçen bir süreç. Eminim aldığınız eğitimlerinde iş yaşantınıza çok büyük katkıları oldu. Ve aslında eğitimden de kopmamışsınız. Eğitime de devam etme kararı almışsınız.
Evet.
Biraz bu süreci de konuşalım.
Tabii. Ee, şu şekilde anlatabilirim. Ya, tabii ki çalışmaya başlamadan önce kendimi geliştirmem gerektiğinin bilincindeydim. Bu yüzden de Başkent Üniversitesi bu konuda zaten çok e, kapsamlı bir üniversite. Her alanda eğitim verilebilecek e, öğretim üyeleri de bulunuyor bünyesinde. E, buna yönelik ben de kendi kariyer yolumu aslında pastacılık üzerine e, kurmak istemiştim.
Hı hı.
E, pastacılık alanında da ilerledim. Stajlarımı da buna yönelik yaptım. E, bir pasta atölyesinde stajımı yaptım. E, dönem başı, e, pardon, e, işbaşı eğitim olarak stajımız bulunuyor. üç ay süren.
Evet.
Bunu da bir pasta atölyesinde yapmıştım. E, çalışmaya başladığımda bu iş sektöründe tabii ki e, bana bir katkısı bulunuyor. Pasta sıvamayı öğreniyorum. Girdiğim bir e, işletmede hani ne yapmam gerektiğinin farkında olarak başlamak beni bir sıfır önde başlatıyor tabii ki iş hayatına. E, diğer e, iş çalışan arkadaşlarımla birlikte e, koordinasyonlu bir şekilde çalışabilmekte. E, bu Başkent Üniversitesi'nin ve benim e, stajlarımın sağladığı bir katkı.
Tabii uygulamaların değil mi?
Aynen öyle.
Eminim çok büyük avantajları oldu. Yüksek lisansa devam etmek fikri?
Ee, şu şekilde ben mutfaktan kopmayı hiçbir zaman istemiyorum. Ee, çalışma hayatında da e, sürekli mutfağın içerisinde bulunmak, yaptığım ürünlerle in- insanları mutlu edebilmek beni çok tatmin eden bir duygu.
Hı hı.
Bu yüzden yüksek lisansa da devam edip e, belki ileride akademisyenlik düşündüğüm için e, gelecek olan yeni öğrencilere kendi bilgilerimi paylaşmak ve onlardan da elbet öğreneceğim birçok e, bilgi olduğunu düşünüyorum. Yine öğrencilerden de bir şeyler öğrenebilmek umuduyla yüksek lisansıma devam ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çalışırken eğitime devam etmek kolay bir iş değil gerçekten ama istenince de değil mi hocam?
Evet. Kesinlikle.
Her şeyin üzeri, üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hele hele bu sektör, yani yiyecek içecek sektöründe çalışıp, çünkü onların saatleri de çok böyle e, şey olmuyor.
Evet. Tabii, muhakkak.
Devlet memurlarındaki bir standart saatler değil.
Değil mi? Tabii ki.
Dolayısıyla ikisini birlikte götürmek ciddi bir özveri gerektiriyor. Berkay da onu gösteriyor şu anda.
Hocam gerçekten önemli. Aslında tabii mezunumuzla da konuşuyoruz. Pek çok alt alanı olduğunu aslında anlayabiliyoruz. Bir mutfak tarafı var, bir de yönetimsel aslında değil mi?
Evet.
Ee, öğrencileriniz farklı alanlarda uzmanlaşmak isteyebilirler.
Tabii ki.
Aslında hepsinden de uygulamalı derslerle, teorik derslerle bu süreci geçiriyorlar.
Evet, biz şöyle bu akademik programı planlarken şöyle bir şey yaptık. Yani farklı disiplinlerin içerisinde olacağı kesin. Diğer üniversitelerde de bu var.
Evet.
Ancak biz E, ilk bir ve ikinci sınıfta ağırlıklı olarak e, teorik dersleri veriyoruz. Yani yönetimle ilgili, turizmle ilgili, demin saydığım gıdayla ilgili ve beslenmeyle ilgili.
Evet.
üç ve dördüncü sınıf artık mesleğe yaklaştıklarında bu sefer uygulama derslerini çok yoğun bir şekilde almaya başlıyorlar.
Ön plana çıkıyor.
Ve uygulama derslerinde de örneğin seçmeli ders havuzunda bir tane ders varsa katalogda alması gereken, biz onu dört veya beş tane alternatif açıyoruz. Buradaki amacımız şu aslında. Biz burada e, akademik programda üç tane farklı kariyer yolu seçebilme imkanı veriyoruz öğrencilere. Bir tanesi pastacılık tarafına gitmek isteyen öğrenciler alacağı zorunlu derslerin dışında pastacılıkla ilgili seçmeli dersleri alarak kendisini o konuda geliştirebiliyor.
Hı hı. Alabilirler.
Mutfağın, sıcak mutfak üzerine çalışmak isteyen öğrenciler seçmeli derslerini gene o yönde alabiliyorlar. Bir de üçüncü bir yol olarak da yönetimle ilgili, yani işin yönetim tarafında yer almak isteyenler için de seçmeli ders havuzunda bununla ilgili de seçmeli derslerimiz var. Ve kendilerini bu konuda geliştirmek isteyen öğrenciler de oradan bu şekilde devam edebiliyorlar.
Yönlendiriyorsunuz. Evet.
Burada bizimle ilgili vurgulamamız gereken belki biraz daha fark yaratan konulardan bir tanesi şu. Çoğu yerde bir tane staj var. Bizde üç tane staj var. Yani öğrenciler ikinci sınıfın sonunda üç, otuz gün, minimum otuz günlük bir staja gidiyorlar. İkinci sınıfı, üçüncü sınıfın sonunda bir stajları daha var. Dördüncü sınıfın artık son yarı yılında, yani yedi artı bir denilen bir program uyguluyoruz.
Yani son dönemde değil mi hocam?
Son döneminde sekizinci yarı yılında komple iş başında eğitime gidiyorlar.
Evet.
Bu da minimum altmış iş günü olmak zorunda. doksan iş gününe kadar uzayabiliyor. Burada öğrencilerimizin içerisinde çok iyi e, ülkede tanınan restoranlarda, Michelin yıldızlı restoranlarda, önemli zincir otellerde, yurt dışında staj yapan ve o iş başında eğitiminin sonucunda da oralarda hemen istihdam edilen öğrencilerimiz de var, mezunlarımız da var.
Değil mi hocam? Tabii.
Dolayısıyla bu eğitim modelinin hem sektörle bağlantısını kurmak anlamında, sektörü tanımak anlamında hem de uygulama tarafını güçlendirmek anlamında önemli olduğunu görüyoruz ve mezunlardan aldığımız geri dönütlerden de bunun pozitif etki yarattığını ifade ediyorlar.
Evet.
Bu şekilde de devam etmeyi düşünüyoruz.
En önemli kaygı iş bulabilme kaygısı tabii ki hocam, ki iş başında eğitim gibi bir süreçte e, henüz öğrenciyken değil mi, mezuniyet sonrası işte bir kapı aralanmış oluyor belki de e, ve belki de çoğu öğrenciniz burada iş hayatlarına başlamış oluyor ve devam ettirmiş oluyorlar.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Önemli bir fırsat. Ben biraz öğrencimizi de yakından tanıyalım isterim. Tekrar hoş geldiniz sevgili Arda Kocasaraç.
Hoş buldum, merhabalar.
Siz de şu an üçüncü sınıftasınız.
Evet.
Peki bu alanı nasıl tercih ettiniz? Sizin de hep böyle hayalinizde mutfakta olmak var mıydı?
Ben aslında liseye ilk başladığımda sayısal tarafa gitmek istiyordum. Yani aslında hocalarım bana hep bir mühendis olacaksın sen diyorlardı ama ben hep Türkiye'nin işte bir açık tarafını kapatıp aslında Türkiye'ye yararlı biri olmak adına hep araştırmalar yapıyordum.
Evet.
Mühendisliğe baktığımda birkaç mühendislik bölümlerine baktım. Evet, açıkları vardı ama bir gün babaannemle mutfağa girmemle başlayan bir hikayeyle gastronomi bölümünü tercih ettim.
Babaannelerimizin, anneannelerimizin anladığım kadarıyla büyük bir rolü var bu süreçte.
Evet, zaten yani bu tip mutfaksal şeyleri aile büyüklerimizden görüyoruz.
Değil mi? Aile büyükleriyle, evet.
Yani babaannem bir gün mutfakta bir köfte yaparken hani kendisi benim yormamı, hani kendisinin yorulduğunu söylemişti. Ben de hani seve seve eşlik etmek, yani eşlik ettim kendisine. Baharatları vesaire bana attırdığında hani köfteyi yoğurduğum kabın içinden alıp tekrardan aynı kaba atmamı söyledi. Bu bende bir merak uyandırdı. Hani bu acaba neye yarıyor diye bir araştırmaya, evet, yani bunu araştırmaya başladığımda bir gastronomi bölümünün olduğunu fark ettim.
Hmm. Bu tekniğin amacı ne? <laughs> Hı hı.
Daha sonrasında içeriye girdiğimde Türk mutfağının yurt dışında evet popülerliği var ama bir dünya mutfağındaki ürünler kadar bir popülaritesi şu an yok. Bunu biz ileriye getirebiliriz diye bu bölümü tercih ettim. Zaten
Ki ne kadar değerli, kıymetli bir mutfağımız var, öyle değil mi?
evet yani çok önemli ve zaten tek tercihim de benim başkent gastronomiydi.
Geldiniz mi tanıtım günlerine? Birebir bilgiler aldınız mı?
Tanıtım günlerine geldim. Yani dışarıdan baktığımızda yani şunu diyorsunuz. Yani bu söylenilen şeyler bence biraz hayal gibi geliyor ama ben geldiğimde Tulga hocam vardı. Tulga Albustanlıoğlu. Kendisi bizde yani arkeoloji dersi veriyor. Ben şunu düşünmüştüm. Gastro arkeoloji, gastronomi bölümünde ne alaka?
Ne işime yarayacak?
Ama bakıldığında aslında bize tarihin ilk tabakları nereden geliyor?
Evet.
Bunları öğreterek en temelden bizi en üst seviye hazırladıkları için çok ikna edici gelmişti. Ve sonrasında zaten burayı tercih ettim.
Geldiniz. Nasıl geçiyor öğrencilik? Şimdi üçüncü sınıftasınız.
Evet.
Tam uygulamaların olduğu, değil mi? Sürecin içerisindesiniz aslında.
Şu an bizde iki tane yabancı dil var bizde. Bir, yani birisi mesleki İngilizce, birisi de seçmeli bir ikinci dil. Onun haricinde hep mutfaktayız. Mutfak yoğunluğumuz çok fazla bizim. Zaten aslında bizim kampüs hayatımız hep mutfak içerisinde geçiyor. Yani bizim kampüsümüz aslında mutfaklar. Yani biz bir dersi bitiriyoruz. Öbür derste hocam biz de gelebilir miyiz? Bir şeyler görelim.
Diğer mutfağa geçiyorsunuz.
Mottosuyla ilerliyoruz. Çok eğlenceli geçiyor yani.
Evet, evet.
Biz aslında okuyor gibi değil. Yani bir sosyal hayatın içerisinde hayatımız devam ediyor ama bunun yanında da ekstra şeyler öğreniyoruz.
Hocam aslında sevgili öğrencimiz Arda çok güzel bir şeyin altını çizdi. Ee, yabancı dil çok önemli alanınız için. Aslında bölümünüzün zaten uluslararasılaşma konusunda da çok önemli çalışmaları var. Biraz bu konuyu konuşalım isterseniz.
Tabii ki e, bizim e, birinci sınıftan itibaren bütün öğrencilerimiz zorunlu olarak e, İngilizce dersini alıyorlar. Yani onların eğer daha önceden bir e, sınav yapılıyor, bu sınavı geçerlerse muaf tutuluyorlar. Yani belli bir seviyede İngilizceleri varsa, ama yoksa o sınavı geçemiyorlarsa mutlaka zorunlu olarak İngilizceyi alıyorlar.
Evet.
Bu ne kadar sürüyor? İlk beş yarı yılda genel İngilizce eğitimi alıyorlar. altıncı ve yedinci yarı yılda, yani üçüncü sınıfın ikinci dönemi ve dördüncü sınıfın birinci döneminde de mesleki İngilizce alıyorlar.
Bu yabancı dil konusunda çok ciddi bir aslında bir üçer saatten düşündüğümüzde önemli bir dil eğitimi var. Biz bununla da yetinmedik. E, ikinci sınıfı bitirdikten sonra üçüncü sınıfa başladıklarında ikinci bir zorunlu yabancı dil almak zorundalar. Bunlarda da alternatifleri İspanyolca, İtalyanca, Fransızca, Çince, Rusça gibi farklı diller var. Ağırlıklı olarak da dünyada gastronomiyle öne çıkmış olan dilleri oraya koymaya çalıştık ki o dillerin arasından kendilerini geliştirmek isterlerse üç yarı yılda zorunlu ikinci yabancı dil dersi almak zorundalar. Dolayısıyla e, yabancı dil konusunda e, programda çok geniş bir şekilde e, altyapısı var. Onun ötesinde bizim tabii e, şu anda devam eden bir çalışma süreci de var. E, Fransa'da bir aşçılık okulu, önemli bir aşçılık okuluyla bir devam eden bir e, proje süreci var. Bu projenin eğer e, gerçekleşmesi durumunda öğrencilerimize biraz önce ifade ettiğim o son yarı yıllarındaki işbaşı eğitiminde belirlenecek kontenjan kapsamında öğrencilerin bir kısmının gidip orada Fransa'da bu sertifika eğitimine dahil olma imkanları olacak.
Hı hı.
Bu süreç devam ediyor. Ee, İnşallah da olumlu şekilde sonuçlanacaktır. Bu uluslararasılaşma ile ilgili ifade edeceğimiz birkaç şey daha olabilir. Ee, Bizim tabii Ankara'da olmamızın da büyük bir avantajı var. Bütün büyükelçilikler Ankara'da, başkentte olmamız açısından.
Evet.
Ve biz büyükelçiliklerle çok yoğun bir şekilde etkinlik düzenliyoruz. Geçen sene İspanya ve Slovenya Büyükelçiliği, İtalya Büyükelçiliği, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçiliği gibi elçiliklerle beraber etkinlikler düzenledik. Bu etkinliklerde öğrencilerimizin hem kendi workshoplar, yani yabancı şeflerle veya kendi hocalarımızın gözetiminde yapmış oldukları yemekleri davetli saygın konuklara kendileri servis ediyorlar. Böylece hem bir restoran ortamını tatmış oluyorlar, onun baskısını hissetmiş oluyorlar, gerçek bir durumu görmüş oluyorlar. Bir de uluslararası bir ortamda yapıyorlar bunu.
Tabii, tabii.
Çünkü mesela bizim bir etkinliğimizde aynı anda sekiz tane büyükelçi vardı. Güney Amerika büyükelçileriydi. Yani onlara e, servis yaptılar, yemekleri hazırladılar. Bu sene e, İtalyan Büyükelçiliği ile bir organizasyon yaptık gene.
Büyük bir tecrübe.
Onlarla üç senedir devam eden bir işbirliğimiz var. E, o kapsamda İtalyan Büyükelçiliği'nin konuklarını burada ağırladık, workshop yaptık. E, Dünya Mutfakları dersi kapsamında bir dersi İtalyan e, bir şefimiz kendisi geldi. O dersin e, workshop'ını yaptı. E, bu aynı zamanda bir yakın zamanlarda gene Çin Büyükelçiliği ile bir organizasyon yaptık. Bu Çin Büyükelçiliği ile yapılan organizasyonda da hem kendi yemeklerimizi, Türk mutfağına özgü yemekleri, hem de Çin mutfağının yemeklerini konuklara aynı anda tatmaları için bir gastro diplomasi diyoruz biz buna. Yani farklı kültürlerin gastronomik etkinlikleri hem diplomatik anlamda hem kültürel olarak bir arada bulundular.
Evet, kaynaşması değil mi? Evet. Tabii ki.
Gene orada da hem bizim gastronomi bölümünün öğrencileri hem de Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun koordinatörlüğünde yapılmıştı bu etkinlik. Aşçılık programının öğrencileri beraber görev aldılar.
E, bu tür etkinlikler tabii öğrencilerin farklı deneyimler yaşamalarına, gelecek hayatlarında bu tür ortamlara daha rahat bir şekilde girebilmelerine imkan sağlayacağını düşünüyoruz.
Çok önemli bu süreçte hocam. Gerçekten bu tecrübeleri edinebiliyor olmak öğrenciyken çok önemli. Sevgili Arda, aynı zamanda öğrenci topluluğunun da başkanısınız.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Öğrenci topluluğu da bence adaylar için önemli. Aslında siz e, öğrenci topluluklarında da mesleki topluluklar oluyor ve evet, önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet, biz mesleki topluluğuz. Yani aslında bizler ikiye ayrılıyoruz. Hem yani mesleki ve sosyal topluluklar diye.
Hı hı.
Sosyal topluluklar tüm Başkent Üniversitesi'ne açıkken mesleki topluluk sadece gastronomi bölümü öğrencilerini kapsayan ve bölüm başkanı ve direkt dekanlıkla birlikte bir yürütülen bir proje.
Evet. Değil mi? Bölüm için, evet.
Yani biz mesleki toplulukta amacımız aslında arkadaşlarımız, hani bizler içeride bir eğitim alıyoruz. Hani derslerde evet mutfağın içerisindeyiz. Ama biz aslında topluluk olarak dışarıda ulaşılması zor şefleri de okulumuzda ağırlayıp hem onlarla bir birebir temas kurulmasını, belki işte bir staj kapısı açmasını ya da onların yaşanmışlıklarından bir bilgi almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunlar da yani hem bunların içerisinde olup projeleri yürütmek bizi ileriye taşıyor hem kişilik olarak hem de arkadaşlarımız sosyalleşiyor ve biz birlikte aslında bir ekip oluyoruz.
Evet. Muhakkak. O sektörle de o iletişimi sağlamış oluyorsunuz aslında, eminim.
Evet.
Çok önemli tecrübeler ediniyorsunuz yine.
Ekip ruhunu yaşadığımızı görmek bizim için çok tatmin edici bir düzeyde oluyor. Çünkü aslında herkes biri bir şey unuttuğu zaman hemen öbürü o hatayı tamamlıyor. Mükemmel bir organizasyon sağlıyoruz.
Sizin de öğrencilikte böyle tecrübeleriniz oldu eminim.
Evet, kesinlikle. Ben de hep katılıyordum. Direkt zaten Başkent Üniversitesi'nin kendi bünyesinde yaptığı workshoplar oluyor.
Evet.
Ee, bu workshoplara ben de katılıyordum. Öğrencilik hayatında da zaten asistan olarak e, öğretim üyeleri e, yanında siz de iş e, görev yapabiliyorsunuz bu workshoplarda. Ben de seve seve hepsine katılmıştım. E, İsmail Hocam'ın da bahsettiği gibi e, İtalyan Büyükelçiliği'nin geldiği günde ben de o gün e, serviste e, yer alıyordum. E, İtalyan şeflerden birebir e, e, mozzarella peyniri yapımı, kendi pizza hamurunuzu açmak gibi farklı deneyimlere e, ben de tanıklık ettim. E, böyle şeyleri Başkent Üniversitesi bünyesinde e, yapabiliyor olmak gerçekten çok tatmin edici. Çünkü e, farklı bir e, yerde okuduğunuzda ya da farklı bir alanda e, yaptığınızda böyle e, kapsamlı İtalyan şeflere ulaşmanız bir tık zor oluyor. Fakat Başkent Üniversitesi'ndeki e, öğretim üyelerimizin referansları ve e, donanımları sayesinde çok farklı uluslararası ilişkiler kurabiliyorsunuz.
İletişim çok önemli. Süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben son mesajlarınızı almak isterim. Sevgili Arda, neler söylemek istersin adaylara?
Gastronomi, gastronomi bölümünü tercih eden kişiler öncelikle hani bu bölümü seviyor olmaları, olmaları gerekiyor. Bunun haricinde de yani sevgi evet her işte önemli ama merak etmiyorsanız, hani bu alanı hiç merak etmiyorsanız bu alan onlara göre olmayacaktır. Yani merak edenler ve sevgi eşit olmak zorunda.
Gönül vereceğiz bu işe.
Onlar evet o şekilde adaylar gelebilirler.
<laughs> Başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Mezunumuzun da son mesajını alalım.
Ben de şu şekilde belirtmek istiyorum. E, mutfakta olmayı seven ve yaptıklarıyla insanlardan e, alacakları övgülerle mutlu olmak isteyen öğrenciler kesinlikle Başkent Üniversitesi'ne gelebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam son mesaj, son söz sizin.
Teşekkürler.
E, gastronomiden mezun olan bir kişi hani eski tabirle altın bilezik takıyor koluna. Neden? E, hukuktan mezun olduğunuzda Avrupa'da, Amerika'da bu eğitim, bu mesleği yapmak istediğinizde bir sınavdan geçiyorsunuz ya da gene bir akreditasyon süreci yaşamak zorundasınız. Ama gastronomide öyle bir şey yok. Buradan mezun olduktan sonra Almanya'ya gittiğinizde bu mesleği yapabiliyorsunuz. Kimse sizden ayrı bir akreditasyon beklemiyor. Çin'e gittiğinizde yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla evrensel bir şey, evrensel bir mesleği öğrenmiş oluyorlar. Bunun dışında tabii en büyük istihdam alanı turizm ülkesi olduğumuz için oteller ve restoranlar. Yani çok yoğun bir şekilde iş gücü talebi var bu sektörde.
Evet.
Çünkü turizm pastası da büyüyor Türkiye'de. Türkiye'nin turizm yatırımları da büyüyor. Mesela son zamanlarda Michelin, yani geçmişte Türkiye'de yoktu ama iki üç yıldır Türkiye'de Michelin İstanbul'da, Bodrum'da ve İzmir'de e, kapsama alanına aldı ve o bölgedeki iyi restoranlara yıldız veriyor.
Değil mi?
Ve bu da gastronomini öne çıkaran bir şey. Gastronominin değerini, markalaşma değerini artıran bir şey. Markalaşma değeri arttıkça da insan gücü talebi ve otomatikman e, diğer özlük hakları anlamında da faydaları artıyor.
Evet hocam.
E, gastronomi bölümüne gönül vermiş bütün adaylarımızı biz bekliyoruz. Gelsinler bizleri yerinde tanısınlar, e, tesisleri görsünler, bizleri görsünler, ona göre kararlarını versinler. Hepsini bekliyoruz. Teşekkürler.
Çok önemli. Biz de çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgileri paylaştınız. Tecrübelerinizi paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.